Sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün OKX borsasına kayıt olmayı ve kimlik doğrulama nereden yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle OKX borsasının Android uygulamasını yüklediğinizi varsayıyorum ya da Apple uygulamasını yüklediğinizi varsayıyorum ya da web sitesine şu an girmiş durumda olduğunuzu varsayıyorum arkadaşlar. Zaten ana ekrana şu şekilde bir görüntü gelecektir. Kaydol diyeceksiniz ilk etapta arkadaşlar ve kaydol diyoruz. Arkadaşlar kayıt ol dedikten sonra karşınıza ikinci bir pencere çıkıyor gördüğünüz gibi. Ya telefon numarasıyla kayıt olabilirsiniz ya da e-posta adresinizde. Bunu siz seçeceksiniz. Daha sonra verileri gireceksiniz. Fakat burada çok önemli olan bir şey davet kodu arkadaşlar. Bu davet koduyla, yani numaraları görüyorsunuz. Bu numaraları davet koduna girerseniz eğer OKX borsasında ömür boyu en son, en yüksek indirim oranı olan kod ile alsat yapabileceksiniz ve böylece paranız çarçur olmayacak. Bunu da belirtmek isterim. Bu çok önemli bir şey. Şimdi arkadaşlar davet kodunu ve telefon numaranızı ya da e-posta adresinizi girdiyseniz kayıt ol butonuna basalım arkadaşlar. Dostlarım, kayıt ol butonuna bastıktan sonra bir onay kodu gelecek size. Kayıt olurken eğer cep telefonunuzu girdiyseniz cep telefonunuza, eğer e-mailinizi girdiyseniz e-mailinize bir onay kodu gelecek. Ekranda gördüğünüz gibi o onay kodunu ekrandaki karelere girerek arkadaşlar artık üyeliğinizi aktif hale getireceksiniz. Şimdi ise yaşadığınız bölgeyi seçiyorsunuz. Evet, şimdi giriş şifresi belirliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bunu söylemek zorundayım çünkü çok önemli burası. Giriş şifresini unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu koşulları sağlayan bir şifre oluşturacaksınız. Örnek olarak ben verdim. Bunun aynısını girmeyin. Örnek olarak gösterdim. 8 ile 32 karakter olacak. Büyük küçük harf, bir büyük harf, bir rakam, bir sembol vesaire vesaire. Böyle bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Artık her şey tamam arkadaşlar. Borsaya girebilirsiniz. Şimdi ise bir kimlik doğrulama kısmına değineceğim. Yapabiliriz. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi insancık ikonu var. Eğer mobilden girdiyseniz de fark eden bir şey olmayacak. Yukarıda insancık ikonu var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Yani menüye geliyoruz. Burada kimlik doğrulaması zaten yazıyor. Kimlik doğrulamasına KYC kimlik doğrulamasına tıklıyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Ve burada karşımıza temel doğrulama kademesi çıkıyor arkadaşlar. İşlemler ve limitler diyor. Süresiz çekim, yani eğer kimliğinizi doğrularsanız şu olmuş oluyor arkadaşlar. Daha çok avantajdan yararlanıyorsunuz. Mesela daha çok para çekebiliyorsunuz, daha çok yatırabiliyorsunuz gibi şeyler. Her neyse, şimdi burada gördüğünüz gibi doğrula diyoruz arkadaşlar.
Bu kimlik doğrulamaları kademe kademe arkadaşlar. En sonuna kadar da gidebilirsiniz. Gitmeyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi lütfen yaşadığınız bölge demiş. Türkiye'yi seçiyoruz. Kimlik demiş. Önerilen sürücü belgesini önermiş. Bilmiyorum neden. Ulusal kimlik de olabilir. Sürücü belgesi diyelim. İleri diyoruz arkadaşlar. Adınızı giriyorsunuz. Her şeyi doğru girmek zorundasınız. Bunu belirtmek isterim. Kimlik belgesi, kimlik numarası, doğum tarihi falan ileri diyorsunuz. Bazen resim istiyor. Bazen bazı resim detaylı resimler istiyor arkadaşlar. Bunların hepsini gönderiyorsunuz vesaire. Tamam diyorsunuz. Kimliği de doğrulayacaksınız. Bu kadar basit yani. Bunu gözünüzde büyütmeyin. Kimlik doğrulama da bu arkadaşlar.